Arkadaşlar hepinize selam. Yeni video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere zeytinyağı ile ilgili bir projeye başlıyorduk. Markamızın bir başka markaya benzerliğinden dolayı projeyi bir süreliğine askıya almıştık. Daha doğrusu işte yeni marka bulmaya çalışıyorduk. Arkadaşlar bu hafta yeni markamızı bulduk ve tescil işlemini gerçekleştirdik. Hangi noktadayız ve önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor, birazcık bunları anlatacağım sizlere. Daha sonrasında da depoya geçip F D A tarafında neler yapıyoruz? F D A'ya hazırlık sürecinde özellikle Amerika'ya gıda ürünü göndermek isteyen arkadaşların işine yarayacağını düşündüğüm için F D A kurumunun hangi tip etiket istediğiyle ilgili detaylı bir çalışma yaptım. Bununla da ilgili özet bilgiler çıkardım. Size farklı beş maddede bunları tek tek anlatmaya çalışacağım. Bu haftaki en güzel gelişme marka ismimize karar vermemizdi. Bundan dolayı çok heyecanlıyım. Birçok farklı metrik gözetiyorduk. Bunlardan bir tanesi işte domainin boş olması, işte Amerika'da tescilinin yapılmaması, Türkiye'de tescilinin olmaması ve aynı zamanda ürünü Amerika'da piyasaya süreceğimiz için Amerikalıların bu markayı bir şekilde düzgün okuyor olması lazımdı. Markanın adını Zeytin olarak kararlaştırdık. Zeytin diye de okuyorlar. Amerikalılarla bunu denedim. Birkaç arkadaşım var yakın çevremde. Onlara sordum. Onların arkadaşlarına sorduk. Birkaç kişiyi yoldan çevirerek sordum. Hani bu nasıl okursunuz diye. Gelen tepkiler genellikle zeytin yönündeydi. Bazıları zorlandı, bazıları direkt söyledi. Yani o yüzden markada da boşluk olunca, tescilde de boşluk olunca bu markayla yola devam etme kararı aldık. Marka ile ilgili tescil işlemlerini yaptırdık arkadaşlar. İşlemleri takip etmesi için bir avukatla anlaştım. Yakın zamanda tescille birlikte korumanın da genişletilmesi için harekete geçeceğiz. Zaten bu süreçte de markamızın aslında bir ilk başlangıçtaki temellerini görmüş olacağız. O yüzden de çok bunu acele etmem gerekmiyor. altı aylık bir rüçhan hakkımız da var. Diğer bir adımda ise Amerika'daki şirketinin kurulumu vardı ve bu hafta şirket kurulumuyla ilgili ön başvurumuzu yaptık. Bunun harici olarak arkadaşlar marketing çalışmalarını yapmak üzere yani sosyal medya hesaplarımızın kurulumlarını gerçekleştirdik. Daha doğrusu sosyal medya hesaplarımızın açılışlarını gerçekleştirdik. Bundan sonraki stepte ise artık kaldığımız noktada, yani F D A başvuru sürecinde adımları takip ediyor olacağız. F D A'den ürünlerin ithalatı ile ilgili kayıt işlemlerimizi yaptırdıktan sonra da ürünlerin artık Türkiye'den çıkışı hazırlanacak. Ürünler gemiye yüklendikten sonra da arkadaşlar bir aylık bir zamanımız olacak. Biz de bu süreçte işte sitenin hazırlıkları ve sosyal medya ve diğer satış platformlarındaki kuruluş işlemlerini gerçekleştiriyor olacağız. Dediğim gibi sürecin artık başlangıç noktasına gelmeye başladık diye hissediyorum. Bu birazcık da heyecanlandırıyor. Bir önemli etkisi de arkadaşlar Amerika'da biliyorsunuz son çeyrek çok hızlı geçiyor. Ekim, Kasım, Aralık ayları bizim için aslında gerçekten müşterilerle tanışmak için çok güzel bir ay ve insanlar online alışverişe çok yatkınlar bu dönemde. Özellikle Christmas dönemi geldiği zaman birbirlerine hediye alma alışkanlıklarının çok olmasından dolayı markette bir hareketlilik oluyor. Bu Amazon'da geçtiğimiz senelerde hep tecrübe ettiğim bir şeydi. Bu sene kendi sitemizde de inşallah aynısını tecrübe ederiz diye ümit ediyorum. O yüzden süreci mümkün olduğunca, yani elimizden geldiğince hızlı şekilde idare etmeye çalışıyorum ki bu son çeyreği kaçırmayalım. En azından müşterilerle tanışma aşamasını bu yoğun aktif dönemde yaparsak bizim firmamız adına güzel olacağını düşünüyorum. Depoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Arkadaşlar yeniden merhaba. Size şimdi F D A ile ilgili yapmış olduğumuz etiket çalışmasında nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Birazcık bunlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü bir ürün ürettirmeye karar verdiğimiz zaman F D A'ye tabiyseniz belirli, e, yükümlülükler var. Bunlardan bir tanesi de ürün etiketi ve ambalajı. Yani siz bir ürünü piyasaya sunmadan önce mutlaka bu standartları gözetiyor olmanız gerekiyor. Yani burada aslında çok fazla özellik var ama sizin yapmanız gereken ürün tipinize göre, yani gıda ürünü ise gıda, eğer bir kozmetik ürün ürettiyseniz onun standartlarına bakmanız lazım. Yani burada farklılık gösterebilir. Benim anlatacaklarım sizlere gıda kategorisiyle ilgili neler yapılması gerekiyor onlarla ilgili bilgi vereceğim. Yani bu noktada eğer yine F D A'ye tabi bir ilaç ürettiriyorsanız ya da ilaç markasıyla piyasaya girecekseniz şartlar farklı olabilir. Bunu başlangıçta belirtmek istiyorum sizlere. Şimdi ilk maddemiz ürünün cinsiyle alakalı. Şimdi burada da ne demek istiyorum? Ürünün ne olduğunu açık şekilde belirtmemiz gerekiyor etiketin üzerinde. Yani etiketin ön yüzünde, yani bir ürünü elimize aldığımız zaman ön tarafına yazması gereken ürünün ne olduğu. Yani burada da işte bizim ürünümüz zeytinyağı olduğu için açık şekilde zeytinyağının görünür şekilde ön tarafta olması gerekiyor. Yani marka ismini bile daha küçük yapmanız gerekiyor. Ürünün cinsi markanın belirgin şekilde önüne geçmesi gerekiyor. Eğer bunu sağlamazsanız bu bir red sebebi. Buna çok dikkat ediyorlarmış. Ben de bununla ilgili çalışma örnekleri gördükten sonra gerçekten kafamda oturdu. Yani ürünün zeytinyağı olduğu müşterinin rafta baktığı zaman ilk aklına gelmesi gereken şey. Markadan önce gelmesi gereken şey. Bu noktada bizim ürünümüz zeytinyağı olduğu için açık şekilde zeytinyağını, tabii ki İngilizce şekilde bunu belirtiyor olacağız. Bu çok önemli bir kriter. Etiketin ön yüzünde olması gerekiyor. Yani arka tarafında değil, ürünün bakıldığı zaman ilk etapta müşterinin, yani tüketicinin gözüne çarpması gereken unsurlardan birisi bu olarak belirtiliyor. Aslında bizim Türkiye'de alışmış olduğumuz senaryoda ürünün markası ürünün cinsinden daha öne geçiyor diye hatırlıyorum. Yani yanlışsam düzeltebilirsiniz ama ben markette hiçbir şekilde kocaman pirinç yazıldığını ya da işte zeytinyağı yazdığını hatırlamıyorum. Onun yerine işte markalar yazıyordu. Burada da tam tersi. İlk önce zeytinyağı yazıyor ya da pirinç yazıyor ya da işte tereyağı yazıyor ya da peynir yazıyor. Neyse ürünün e, cinsi neyse o belirtiliyor. Bu çok önemli bir kritermiş. Burada bizim Türkiye'den farklı olduğumuz, alışık olmadığımız bir senaryo söz konusu ama dediğim gibi F D A'nin ilk kuralı bu şekilde. Arkadaşlar ikinci önemli nokta ise ürünlerin net miktarı. Burada da şunu kastediyorum. Yani ürünlerin ağırlığı ne kadarsa yine etiketin ön yüzünde yer almak zorunda. Bu da yasal bir zorunluluk. Mutlaka ön yüzde yer alması gerekiyor. Yani arka tarafta belirtebilirsiniz ama ön tarafta mutlaka ürünün ağırlığı veya sıvı bir ürünse hacmiyle ilgili mutlaka detay bilgiyi vermeniz gerekiyor tüketiciye. Bu noktada dikkat edeceğimiz diğer önemli bir unsur ise etiketlerin Amerikan ölçü birimlerine göre düzenlenmiş olması gerekiyor. Burada da ne demek istiyorum? Yani ürünün ağırlığı pounds cinsinden, yani L B S olarak belirtilmesi gerekiyor kısaca.
Veya ürünlerin hacmi, sıvı bir üründen bahsediyorsak ounce olarak belirtilmek zorunda. Öncelik burada Amerikan vatandaşlarının anlayabileceği şekilde düzenlenmiş. Yani Amerikan ölçü birimlerini önce yazıp akabinde yine bizim kullanmış olduğumuz ölçü birimlerinden de yine faydalanabiliyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Önden işte pounds yazıp arkadan kilogram yazabilirsiniz. Ya da işte ürünün hacmi ile ilgili önden ounce yazıp akabinde, akabinde mililitre olarak belirtebilirsiniz. Ya da dediğim gibi bunların ikisinin birlikte kullanılmasında herhangi bir sorun yok. Ama burada F D A'nin bizlere zorunlu olarak sunmuş olduğu iki tane özellik var. Birincisi, bu bilgilerin mutlaka etiketin ön yüzünde yer alması gerekiyor. İkinci olarak belirtmiş olduğumda ürünlerin Amerikan ölçü birimlerinde önce yazılması gerekiyor. Bu noktanın da altını önemli çiziyorum. Çünkü dediğim gibi ön tarafta yer alması gereken bilgiler tüketicinin hem işini kolaylaştıracak hem ürünle ilgili genel bilgilere sahip olacağı noktalar. Buraya çok özen göstermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar F D A'nin yine etiketlerde aramış olduğu üçüncü bir kriter ise ürünlerin besin değerleri. Yani bizim ürünümüzün içerisinde bulunan bütün be-, besin değerlerini yine bir tablo olarak mutlaka arka tarafta belirtmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar istenilen belirli bir format var. Bu da şu şekilde. Beyaz bir zeminin üzerinde açık şekilde nutrition fact'lerin yani besin değerlerinin yazılı olduğunu göstermemiz gerekiyor. Bizim zeytinyağında çok fazla içeriğimiz yok ama birden fazla bileşiği olan ürünlerde bu besin değerlerinin ayrı ayrı ve detaylı olarak belirtilmiş olması gerekiyor. Bu da yine yasal bir zorunluluk. Bunun nasıl yapılacağı ile ilgili bir format da belirtilmiş. Yani bu formatı size tablo olarak veriyor kendi web sitesinde F D A. Bu tablonun üzerine kendi besin değerlerinizi ekleyebilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? İşte kalorisinin ne kadar olduğu, içerisinde ne kadar hangi üründen olduğunu mutlaka belirtilmiş olması gerekiyor. Burada aslında F D A iki bin yirmi yılında yeni bir değişikliğe gitmiş. Bu formatı da kendi web sitesinde zaten güncellemiş. Mutlaka iki bin yirmi sonrasında gel-, gelmiş olan Nutrition Fact tablosunun kullanılmasını öneriyorlar. Önceki tabloların geçerliliği ne yazık ki artık söz konusu değil. O yüzden mutlaka güncel tabloyu, yani Nutrition Fact'lerle ilgili, besin değerleriyle ilgili güncel tabloyu yani etiketlerde kullanmış olmanızı öneriyorlar. Aksi durumda yine red sebebi olacaktır. Arkadaşlar F D A'nin aslında zorunlu kılmış olduğu bir başka nokta ise ürünlerin üretici ve ithalatçı bilgileri. Yani ne demek istiyorum? İşte ürünümüz A ülkesinde üretildi, Amerika'ya geldi. Amerika'da bunu ithal eden bir firma var ve tüketicilere bunu bu firma sundu. Hem üretici hem ithalatçı firmanın mutlaka etiketin arka yüzünde açıkça belirtilmiş olması gerekiyor. Bu da şu yüzden önemli arkadaşlar. Eğer ürünlerle ilgili olası bir risk ortaya çıkarsa, yani ürünlerle ilgili geri toplama olabilir, işte ürünler müşterilerde yan etki oluşturabilir ya da ürünlerin piyasadan toplanması gerekebilir bir sağlık sorunundan dolayı acil durumlarda ürünlerin geri çağrılabilmesi ve ürünlerle ilgili muhatabın çok net şekilde belirtilebilmesi için bunu zorunlu kılmış F D A. Arkadaki mantık da bu şekilde. Yani ürünlerle ilgili bir şekilde zarar çıkar veya zarar çıkma ihtimali doğarsa ürünlerin nasıl geri toplanacağı ile ilgili ya da geri çağrılacağı ile ilgili bu iki firmanın önemli belirtilmiş olması gerekiyor. Dediğim gibi bu da yasal bir zorunluluk. Eğer bunun da eksikliği durumunda F D A'den onayınız gelmeyecektir. Çünkü Kendi danışmanımla da bu hususu konuştuk. Mutlaka detaylı bir şekilde şirket bilgilerinizde etiketin arka tarafında yer alması gerekiyor. Arkadaşlar bu noktada son olarak belirteceğim şey şu. Ürünlerle ilgili bir sertifikanız varsa, ne gibi? U S D A Organic gibi mesela ürünlerin organik sertifikası varsa veya ürünlerin işte homojenlikle ilgili ya da gıda kontrolleriyle ilgili bir sertifikanız varsa ve bunları etikete eklemek istiyorsanız mutlaka bu sertifikaların da geçerli olduğundan emin olmanız gerekiyor. Aksi durumda hem para cezası var hem de yanıltıcı bilgi vermekten dolayı hapis cezasına kadar giden yaptırımlar söz konusu. Bu da dikkatle takip edilmesi gereken bir husus diye düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu bu şekilde toparlayacağım. Etiketlere çalışırken aslında bir yandan zorlandık, bir yandan da mantığını anlamaya çalıştım. Aslında sistem çok güzel. Yani birazcık zorlayıcı ama mantığını anlayınca benim çok hoşuma gitti. Çünkü tüketiciyi koruyan çok fazla nokta var. Tüketicinin hep lehine çalışan çok fazla kural var. Her ne kadar ürünler Amerika'da üretildiğinde bu kadar sağlıkla yaklaşılmasa bile bir ürünü ithal ederken Amerika'ya çeşitli sağlık kontrollerinden geçtiğinden emin oluyorlar. Bu da bence açıkçası kendi halkını korumak isteyen bir toplum için, bir devlet için çok önemli bir unsur diye düşünüyorum. Umarım aynı yaptırımlar, aynı önlemler, aynı kontroller veya aynı gereklilikler Türkiye'de de uygulanır. Çünkü bu tarz gereklilikler tüketiciyi koruduğu gibi aynı zamanda satıcıyı da koruyor. Aynı zamanda ekonominin kırılganlığını da önlüyor diye düşünüyorum. Umarım Türkiye'de de bu, bu şekilde e, gerekli önlemler alınır ve yakın zamanda aynı faaliyetler bizim için de geçerli olur. Arkadaşlar eğer videodaki bilgiler işinize yaradıysa bu gerçekten beni çok mutlu edecek ve beğendiyseniz de videoyu lütfen kendinizi beğen butonundan mahrum etmeyin. Bizlere bu şekilde destek vermiş olursunuz. Özellikle bana yapacağım çalışmalarda çok fazla destek olmuş olacak. Buraya kadar kalıp beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.